Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam. Doğu batı kuzey güney, dört yana selam, vatana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam. Yedi iklim dört bucağa, dört yana selam, vatana selam, cihana selam. Afrika'dan Avrupa'ya, Asya'ya selam, vatana selam, cihana selam.
Evet. Beşir Derneğimize güçlü bir alkış alalım mı? Başkanımıza sizi selamlaması için takdim ediyorum mikrofonu, buyurun.
İzmir muhteşemsiniz. Türkiye'nin bütün illeri gibi İzmir'de muhteşem. Gerçekten buradan çok ayrı gözüküyorsunuz. Çok farklı bir sinerji var burada. Hamdolsun bizler de Beşir Derneği olarak yirmi üç gündür Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın meydanlara çıkın dediği günden beri buradayız. Aziz halkımıza hizmet etmekteyiz. Ve hizmet etmeye de devam edeceğiz. Bu meydanda imanımızdan aldığımız şuurla, tarihimizden aldığımız mirasla ümmetimize, vatanımıza hizmet edeceğiz. Sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok sağ olun, Allah'a emanet olun.
Evet, ilk günden bu yana yirmi üç gündür bu meydanda bizim suyumuzdan birçok şeyimize ihtiyacımızı gideren Beşir Derneği'ne canı gönülden sizin adınıza teşekkür ediyorum. Alkışlarınızla uğurluyoruz.
Şöyle güçlü bir alkış.
Var olun. Allah sizi daim etsin inşallah. Teşekkür ediyoruz. Bütün sivil toplum kuruluşlarımız, özel kuruluşlarımız, milli iradenin birlik ve beraberliği sürecinde burada hakikaten çok destek verdiler. Hepsine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Şöyle aklımıza gelenleri Kızılay'a, Torku'ya, Beyoğlu Çaycısı'na, İnsan İçin Umut Derneği'ne, Kemalpaşa Belediyesi'ne, yine